Mudanya Belediyesi'nin Halitpaşa Mahallesi'nde yapımını planladığı kapalı pazar yerinin temeli törenle atıldı. Törene CHP Genel Başkan Yardımcısı Oğuz Kaan Salıcı'nın yanı sıra CHP İl Başkanı İsmet Karaca, CHP Bursa Milletvekilleri Nurhayat Altaca Kayışoğlu, Erkan Aydın, Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem, Mudanya İlçe Başkanı Ömer Aydın, Nilüfer İlçe Başkanı Fırat Yılmaz, meclis üyeleri, il ve ilçe örgütlerinin temsilcileri katıldı. Mudanya Belediye Başkanı Hayri Türkyılmaz da pazar yeri açılış törenine katıldı. Pazarın her gün açık olacağını söyledi.
Bugün burada çok değerli misafirlerimiz var. Kırsaldan gelen, köylerimizden gelen kadınlarımız var. Bu pazar haftanın 7 günü açık olacak. 3 günü sebze meyve pazarı olacak. 3 günü üretici kadınlar ve köylü pazarı olacak. Bir günde tuhafiye pazarı olacak. Haftanın 7 günü. Modern çağdaş bir anlayış, alışveriş sistemiyle servisi olan bir tesis olacak. Mudanya'nın neresinde olursa olsun kolaylıkla ulaşılabilen bir tesis olacak.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Oğuz Kaan Salıcı konuşmasına Lozan Antlaşması'nda Mudanya'nın öneminden bahsetti.
Mudanya'nın Cumhuriyet tarihindeki önemi kaçınılmaz. Bunu herkes teslim eder. Mudanya mütarekenin imzalandığı, savaş meydanlarında kazanmış olduğumuz zaferin diplomasi ayağında kazanılan zafere doğru evrilirken ilk barışın yapıldığı, ilk mütarekenin imzalandığı yer aynı zamanda.
Salıcı, belediyecilikte vatandaşa hizmet aşkıyla projeler ürettiklerini söyledi.
Bizim belediye başkanlarımız vatandaşa hizmet aşkıyla göreve geldi ve vatandaşa hizmet aşkıyla çalışıyorlar. Bakın bugün burada temelini atacağımız kapalı pazar yeri Mudanya Belediyesi'nin kendi öz kaynaklarıyla yaptığı bir yer. Şu ekonomik ortamda devletin yatırım yapamadığı, yani o koskoca Türkiye Cumhuriyeti bütçesini kullanan iktidarın yatırım yapamadığı, daha önce başlatmış olduğu yatırımları devam ettiremediği, birçok yatırımın yarım kaldığı, onlara bütçe ayıramadığı bir yerde Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı, değerli Hayri Başkanımız kendi öz kaynaklarıyla hem otopark hem kapalı pazar yeri yapıyor. Kimin için yapıyor? Kimin için yapıyor? Köylülerimiz, çiftçilerimiz, üreticilerimiz gelsinler kendi alın terlerinin sonucunda üretmiş oldukları ürünleri bu pazar yerinde modern bir ortamda, rahat bir ortamda tüketiciyle buluştursunlar diye yapıyor.
Mudanya Belediyesi vatandaşlara desteklerine devam ediyor.
Bakın Mudanya Belediye'miz ne yapmış? 6200 aileye, kayıtlı 6200 aileye destek veriyor.
16.887 gıda paketi yardımı yapmış. 1806 kişiye 620 ton kömür yardımı yapmış. 2396 öğrenciye kırtasiye yardımı yapmış. 557 öğrenciye okul kıyafet yardımı yapmış. Birçok yardım yapmış. Ayakkabı, kıyafet, eşya, bayramlık. Onun dışında aynı zamanda 2355 kişiye 16.633 litre zeytinyağı üretmiş ve satmış.